E, senin en çok altını çizdiğin konu olan tarımsal enflasyon ne olacak? Bizlerin birey olarak bakkal, manav, market alışverişlerimizdeki enflasyonumuz ne olacak böyle giderse?
Evet. Şimdi bu ben altını niye çiziyorum? Çünkü çiftçilerimiz bunu istiyor.
İstiyor.
Hocam lütfen, çok zor durumdayız. Sürekli fiyatlar artıyor. Yeniden aylık artışlar Ocak yirmi üç TÜİK verilerine göre iki haneye yine çıktı.
Çıktı.
Çift haneleri çıktık. Aylık artış yüzde on birin üzerine yine çıktı. Aylık artıştan bahsediyor. Yani sürekli artıyor. Durdurulamaz bir e, e, tarımsal üretim için ihtiyacımız olan e, ilaç, gübre, tohum ne varsa her şeyin fiyatı sürekli artıyor.
Artıyor.
Yani çiftçi buna nasıl baş edecek? Buna bir dur denmezse. E, maalesef Ocak yirmi üçteki e, tarım üfe yüzde yüz kırk ikinin üzerinde yine e, çıktı. E, söylediğim gibi e, aylık bazdaki artış e, yüzde on bir nokta sıfır sekiz Ocak ayındaki rakam bir önceki aya göre.
Bunlar TÜİK. E,
TÜİK verileri gerçek hayatla e, az çok e, karşılaştırdığın zaman kaçla çarpman gerektiğini çiftçilerimize sor.
aynen, aynen, aynen.
Onlar zaten sana söylüyorlar. Tamam, maalesef. Ee, yani kuraklık, deprem, durdurulamayan tarımsal enflasyon hepsi üst üste. Yani maalesef hepsi üst üste. Ama bu işte e, sorunun devamında söyledin ya, Türk insanının etkisi ne olacak?
İnsanı
Gıda güvenliğimiz risk altında Ali. Gıda güvenliğimiz. Asıl sorun burada. Yani e, gıda fiyatlarında çok hızlı yükselişler yaşarsak buna hiç kimse şaşırmasın. Yani nasıl ki daha çok kısa zaman önce elli kuruşa bir liraya aldığımız simiti şu an on liraya alıp şaşırmıyorsak, yarın daha da kat be kat artınca hiç kimse şaşırmasın. Çünkü bunlara dur demezsen sonucu belli. Ee, yani e, orada bir illüzyon görüyoruz. Gıda, bütün e, tarımsal üretim enflasyonu yüzde yüz ellilerde sürekli. Aylık artışlar çift hanelerde ama gıda enflasyonu yüzde seksenlerde, doksanlarda olamaz böyle bir şey. E, bunlar mutlaka gıda fiyatlarına çok hızlı bir şekilde yansır ve e, yine söylüyorum başta söylediğimi, çiftçi mutsuzsa Türk insanı mutsuz olur. Bu kadar basit.